Merhaba su grubu burçları, yengeç, akrep ve de balık burçları. Bakalım bir konuda geçmişte ne düşündünüz, ne hissettiniz, nasıl göründünüz? Gelecekte de aynı şekilde o konulara bakacağız. Ama önce gündem nedir, konu, mesele nedir? Onunla ilgili kartı seçiyorum. Evet, bakalım. Konu nedir? Evet, şimdi kılıç üçlüsünü görüyoruz. Şimdi burada belki de olmasını istediğiniz bir şey olmadı ya da olmasını dediğiniz şey oldu. Biraz kalbiniz kırılmış olabilir, bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Ve burada bırakmanız gereken bir şey olduğunu söylüyor. Mantıklı olarak bir değerlendirme yapmanız gerektiğini söylüyor. Ve burada yani size artık faydası yok. Gelişiminizi desteklemiyor. Ondan dolayı inat etmeyin diyor. Yani bir alışkanlığınızı bırakmak gibi bir şey belki de bu. Ya da bir yolunuz, yönteminiz, uygulamanız bir araç. Yani artık işinize yaramıyor. Sizi desteklemiyor artık. Yani ondan dolayı hani bir ipe tutundunuz ama elinizi acıtıyor artık. Hani bırakmanız gerekiyor diyen bir karttır. Kılıç üçlüsü tabii ki bir ilişkiyle ilgili olarak da elbette ilk akla gelen odur elbette kılıç üçlüsünde hani bir ilişkiyi bırakmak. Çünkü kalbimiz kırıldı, sızladı, yani orada bir acı hissediyoruz. Yani ama faydası yok artık bize. O manada da olabilir elbette ama mutlaka öyle olmak zorunda değil. Dediğim gibi burada bir yolumuz, yöntemimiz, uygulamamız, aracımız vesaire. Yani böyle bir şey de olabilir. Mantıklı olarak bir değerlendirme yaparsak eğer orada anlayacağız zaten neyi bırakmamız gerektiğini diyor kılıç üçlüsü. Bakalım geçmişte ne düşündünüz bu konuda, ne hissettiniz ve de nasıl göründünüz? Evet, şimdi kılıç yedilisi. Düşünce hanesinde bir kafa karışıklığı işte yaşamış olabilirsiniz bu konuyla ilgili olarak ve ne yapacağınızı bilemez bir vaziyette sisli puslu bir havanın içindesiniz. Siz şimdi ne yapacaksınız, ne yöne döneceksiniz bunu bilememiş olabilirsiniz ama stratejik olun diyor burada kılıç yedilisi. Yani siz her zaman kazanmayı bilen bir kişinin özgüveniyle olaya duruma bakın diyor. Yani belki de bir konuda yanılmış olduğunuzu fark ettiniz. İşte bir kişiyi yanlış değerlendirdiğinizi Ya da bir konuyu yanlış değerlendirdiğinizi fark ettiniz belki de. Sonuç olarak bu olduysa oldu. Yani durumu geçiştirmeyin. Yapabileceğiniz tek hata bu olur diyor Kılıç Yedilisi. Ve burada mantıklı yine düşünmeniz gerekiyor ve bunu yapabilmeniz de çok zor olmamıştır aslında. Kılıç kartını görüyoruz sonuç olarak düşünce hanesinde. Ve burada hani sonraki aşamaları bile düşünmeniz, sonraki adımları bile düşünmeniz gerekebilir yani burada ve bunu yapabilirsiniz, potansiyele sahipsiniz diyor. Ama diğer tarafı da yaşamış olabilirsiniz bu konuda. Yani belki de siz çok çabalıyorsunuz, elinizden gelenin üstününü yapıyorsunuz, potansiyelinizi de aşıyorsunuz ama hani bir türlü işe yaramıyor. Yani bir karşılık alamıyorsunuz ya da kıymetiniz bilinmiyor diye düşünmüş de olabilirsiniz. Ama işte yani işte bırakmanız gereken bir şey var da ondan dolayı belki de o. Ama tabii burada Kılıç Yedilisi de sonuçlarla ilgilenmeyin de der. Yani siz doğru olanı yapıyorsunuz, olması gerekeni yapıyorsunuz. Sonuç olarak burada yani sonuç alıyor musunuz, almıyor musunuz? Oraya değil de başka bir şeye bakmanız gerekiyor işte aslında. Sizin için önemli olan başka bir şey var orada. Ondan dolayı zaten burada siz potansiyelinizi aşıyorsunuz. Çok gayret sarf ediyorsunuz belki de. Ondan dolayı burada daha mantıklı, soğukkanlı, sakin değerlendirme yapılması gerektiğini söylüyor. Ne hissediyorsunuz konusuna gelecek olursak da tılsım asını görüyoruz burada bakın. Yani sanki güzel bir fırsat yakalamışsınız bununla ilgili gibi bir hissiyat oluşmuş olabilir sizde bakın. Şimdi burada yani belki de zaman içerisinde yavaş ama istikrarlı bir büyümeyi vaat eden bir başlangıçtan bahsediliyor. Yani tılsım aslında. Yani bu konuyla ilgili olarak işte sizi belki de hani yeniden samimiyetin kurulacağı, yeniden sıcaklığın oluşacağı güzel bir başlangıç yakaladığınızı hissetmiş olabilirsiniz burada. Ama burada beklemeyin diyor tılsım ası. Yani sizin çabalamanız gerekiyor. Sizin girişimde bulunmanız gerekiyor. Ya da en azından gittiğiniz bir yerde böyle bir fırsatla karşılaşırsınız. O yüzden hani oturup durmayın diyor yani burada. Hani sizin biraz çabalamanız, gayret göstermeniz gerekir der. Ve nasıl görünüyorsunuz hanesine gelecek olursak kılıçlar yoğunluklu. Yani burada da işte kılıç üçlüsünün bir yansımasını aslında görüyoruz gibi. Hani geçmişte de buna benzer kılıç üçlüsünde anlattığım konuya benzer bir şey de yaşamış olabilirsiniz. Ve siz bunu düşünüp değerlendirmişsinizdir yani ve bir yol ayrımına gelmişsinizdir. Ya bakış açınızı değiştirmiş devam etmişsinizdir ki kılıç üçlüsünü görüyoruz burada, devam etmişsiniz gibi gözüküyor. Ya da burada yönünüzü de değiştirmiş olabilirsiniz. Yönünüzü değiştirdiyseniz de yine dediğim gibi kılıç üçlüsü konusu başka bir konuyla ilgili olarak da tabii ki gündeminize gelmiş olabilir. Burada tek başınıza bir değerlendirme yapmanız gerektiğini söyler kılıç dörtlüsünde. Artık başkalarının ne düşündüğü, ne hissettiği ya da nasıl bir tepki vereceği vesaire. Yani bunların önemi yok artık. İçinize sinen neyse, size mantıklı gelen şey neyse bunu yapmanız gereken bir zamanda olduğunuzu söylüyor. Gelelim gelecek kartlarına. Evet, bir telaş, bir heyecan söz konusu olabilir. Belki de burada yani hızlıca hazırlanmanız gereken, az zamanda çok şey yapmanız gereken bir zamanda tarif ediliyor olabilir. Değnek sekizlisine harekete geçmek konusunda gayet isteklisiniz. O yüzden hani düşünceleriniz bundan kaynaklı biraz böyle perdelenebilir. O yüzden burada ne yapacağınızı bilemez bir vaziyette olursanız eğer mutlaka geçmişi hatırlayın diyor. Buna benzer bir şey yaşamışsınızdır ya da aynısını yaşamışsınızdır. Ne yaptığınızda işe yaramıştı. Hatırlayın, uygulayın. Bu defa da işinize yarayacak diyor değnek sekizlisi. Ama tabii burada değnek sekizlisinde gördüğümüz bu değnekler aslında okturlar. Ve fırlatılış anını görmüyoruz da yere düşüş anını görüyoruz. Dolayısıyla yani burada bir geçmişi hatırlamayla ilgili genel olarak bir mesaj vardır elbette. Belki de geçmişte yapılmış olan planlarda bazı değişiklikler yapılması gerekebilir. Yani böyle bir şekilde de işleyebilir. Ya da siz bir konuda güzel bir sonuç almışsınızdır. Ama işte birçok şey yaparak geçmişte çözmüşsünüzdür o olayı. Güzel bir sonuç almışsınızdır dediğim gibi. Şimdi hatırlamaya çalışıyorsunuzdur. Yani acaba ne yaptığımda ben işe yaramıştı? Yani işte hepsini hatırlamanız gerekiyor olabilir. Çünkü hepsi bir uyumlu kombinasyon haline gelmiştir ve o şekilde işe yaramıştır. Yani öyle de olabilir. Dolayısıyla yani burada tabii ki hani geçmişte olan şeylerle ilgili olarak yani tekrar eden bir problem haline gelmişse de işte burada böyle bir değerlendirme yapmanız da gerekiyor. Yani burada hani bir heyecan, telaş, gerginlik hepsi bir aradadır ama hani gerginlik, sinir bozukluğu vesaire yani bunlar üst boyutlardaysa artık yani o zaman da belki de değiştirilmesi gereken bir şey vardır yani burada. Yani onu da düşünün, değerlendirin, yapılması gereken değişikliği de daha fazla ertelemeyin diyor değnek sekizlisi. Yani çünkü o potansiyele sahipsiniz siz, bunu yapabilirsiniz. Hani efendim sert tepki mi alırım, eleştirilir miyim, kızılır mı, çok mu uğraşmam gerekir vesaire diye düşünüyor olabilirsiniz ama sonuç olarak değiştirilmesi gereken bir şey varsa da değiştirin diyor. Ve büyücü kartını görüyoruz bakın. Güzel bir kart. Sihirli, büyülü bir şey olacak. Bunu hissediyorsunuz belki de. Yani önünüzde artık bir yol belirdi.
Hani bu konuyla ilgili olarak belki de bırakmanız gereken şeyi bıraktıktan sonra hani sizde böyle bir hafifleme, rahatlama hissi de oluşmuş olabilir. Artık belki de hani size zor gelen bir şeyi yaptınız ve dolayısıyla artık bu süreci en iyi şekilde sizin gidebileceğinizle ilgili olarak inancınız, kendinize olan inancınız pekişmiş olabilir. Tabii burada kendimize olan güvenimiz, inancımız belirleyicidir diyor büyücü kartı. Çünkü bu süreç içerisinde zaman zaman özgüven problemleri de yaşayabilirsiniz ama her defasında devam edin. Çünkü orada işte hani garip gelecek, tuhaf gelecek şeyler yapsanız bile bilinçli olarak yapılmış gibi gözükecek. Yani sihirli, büyülü bir şeyler olacak orada ya da endişe ettiğiniz şeyler hiç de endişelendiğiniz gibi olmayacak. Yani orada elinizde bir sihirli değnek var çünkü onları kolayca aşabileceksiniz ya da sizi mutlu edeceğini düşündüğünüz şeyler hayalinizin de ötesinde olabilir. Yani o yüzden bu hissiyatınıza sarılın diyor büyücü kartı. Ama korkularınız gözüküyor gibi burada. Şeytan kartı nasıl göründüğünüzle ilgili hanede. Dolayısıyla burada bir negatif duygumuz yükselmiştir ve dolayısıyla biz bununla mücadele etmek konusunda kendimizi çaresiz hissediyoruzdur. Görülüyordur yani bu negatif duygumuz. Ama sonuç olarak şeytan kartı mantıklı olun diyor. Yani bunların bir temeli yok. O yüzden iletişim de tavsiye eder. Yani sizi korkutan şey her neyse bunu sorun, araştırın. Bunların boş olduğunu da size kolaylıkla ifade edecekler diyor şeytan kartı. Korkunuzla kendinizi sınırlandırmayın diyor ayrıca şeytan kartı. İki tane de büyük arkana çıktı. Önemli günlerden geçiyor olabilirsiniz. Yani dediğim gibi yani kılıç üçlüsünde yani mutlaka bir ilişki bitişiyle ilgili bir mesaj yoktur. Yani orada belki de bir bakış açınız, bir alışkanlığınızı, belki de ilişkiye faydası olmayan bir şeyi bırakmanız gerekiyor ki hani önünüzde güzel bir yol açılabilsin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.